Merhaba, ben Doktor Özden Varol, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlerle normal doğum mu, sezaryen mı onu konuşacağız. Tabii ki 37-38 haftada doğum şeklini öngörebiliyoruz. Eğer uygun koşullar varsa, mesela başla geliyorsa, 4000 gramın altındaysa, plasentası aşağıda değilse, pelvisimiz uygunsa ve en önemlisi annemiz fiziksel ve psikolojik olarak hazırsa tabii ki normal doğumu destekliyoruz. Normal vajinal doğum işin doğal seyridir. 40 haftaya kadar bekleyebiliyoruz. Hatta uygun koşullarda 41 haftaya kadar bile bekliyoruz. Biliyorsunuz ki normal doğum, normal vajinal doğum sezaryana göre hem kısa vadede hem uzun vadede avantaja sahiptir. Birincisi doğaldır. Sonraki doğumlar daha kolay olur. Çok sayıda doğum yapabilir. Doğal hormonlar sayesinde annedeki haz, annelik hazı, mutluluk daha fazladır. Emzirme çok çabuk başlar. Tabii ki yeni doğan solunum, akciğer problemleri olmaz, çok daha rahattır. Doğum kanalından geçtiği için sıvıları atmıştır. Yeni doğanın bağışıklığı daha iyi olur. Ten tene temas hemen olur. Anne ile bebek arasındaki bağlantı kurulur. Daha fazla sayıda doğum yapabilir. Kanama daha az olur, enfeksiyon daha az olur. Hızlı iyileşir annelerimiz. Genellikle hemen aynı gün ya da ertesi gün ayağa kalkarlar. Normal doğumun dezavantajları yok mu? Tabii ki var. Bazı doğumlar istediğimiz gibi gitmeyebiliyor, zor olabiliyor. Her zaman için acil sezaryen olasılığı olabiliyor. Ve bu tür doğumlar birazcık anneyi yorabiliyor. Acil ameliyathane koşulları her zaman hazır olduğu takdirde hızlı bir şekilde ameliyata girersek bebekte herhangi bir risk oluşturmadan bebeğimizi sağlıklı bir şekilde kurtarabiliyoruz. Bazı doğumlarda bebek başı çıktıktan sonra omuz takılması olabiliyor. Fakat onları da belli manevralarla kurtarabiliyoruz. Nadiren sinir hasarları oluşabiliyor. Zor doğumlarda tabii ki doğum kanalı, makat yırtıkları, idrar torbası sarkması gibi problemleri daha sık yaşayabiliyoruz. Zamanlama ve planlama yapamıyoruz tabii normal doğumda. İstediğimiz saatte, istediğimiz günde doğuramıyoruz. Normal vajinal doğumda olsa, sezaryen de olsa sizlere güzel doğumlar diliyorum, stressiz doğumlar diliyorum. Öncelikle bilgilenin, bilgilenmeden doğuma girmeyin. Can varsa umut var.